Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın 6. günü inşallah. Yani gerçekten yavaş yavaş üçte birini bitirmiş oluyoruz Ramazan'ın Allah'ın izniyle. Umarım sizin de Ramazan'ınız iyi geçiyordur. Fazla zorlanmıyorsunuzdur. Bugün dediğim gibi 6. günü cumartesi. Ben çocukları kreşten, kreş değil camiden aldım. Daha sonra alışverişe gittim. Size alışverişten aldıklarımı hemen göstermek istedim. Ondan sonra yerleştireceğim inşallah. Aldi ile başlayalım arkadaşlar. Şöyle 3.8 yağlı süt aldım. Taze süt aldım. Bununla inşallah yoğurt mayalamak istiyorum. Aslında bizim biraz yakınlarda, yakında değil de o kadar taze süt alınıyor ama orada gitmek şey yapmadım artık. Gitmedim 1 litre için. Daha sonra şöyle 3 adet muz aldım. Bir paket cips. Bunlar çok güzel. <laughs> Şöyle kraker aldım tuzlu. Bunları inşallah şöyle çikolata aldım. Biri bitter, birisi normal sütlü çikolata. Bunları eritip krakerleri çikolatanın içine bandırmak istiyorum. Çok nefis yani olacağını düşünüyorum. Biz buradan hazırlarını almıştık. Bayağı bir pahalıydı. Dedim böyle alayım, kendim yapayım evde. Daha sonra arkadaşlar çocuklara simit aldım. Fiyonk şeklindeki değil, şöyle uzun kalem şeklinde olanlardan aldım. Buzluğa atacağım bunları. Bir paket tost ekmeği aldım. Bir paket beyaz ekmek şöyle. Daha sonra bir adet yoğurt aldım. 4 paket mozzarella peyniri. Bunlar sahurda çok güzel oluyor. Daha sonra Türk bakkalından aldıklarıma şöyle Arap ekmeği aldım arkadaşlar. Yufka gibi oluyor bunlar. Bir adet Uludağ aldım. Şöyle çıtır salatalıklardan aldım. Bunlar Türkiye'nin diye tahmin ediyorum. Alman marketlerinde çünkü büyük büyük oluyor. Tadı olmuyor bunlar ama gerçekten çok güzel sahurda mozzarella ile birlikte. Şöyle bir paket biskrem aldım iftar için. Sonra hurma ben geçen almıştım ama diğer hurmalardan almıştım. Bunlar büyük hurma. Şöyle göstereyim, hatta Filistin'inmiş arkadaşlar. Bunların fiyatı da 7 euroydu. Şu hurmalar. İnşallah bunları da birazdan bir kavanoza alırım. İftarlarda yeriz. Türk bakkalından bir de şöyle biberli zeytin aldım. Ve bir adet de beyaz peynir aldım. Bu da çok güzel. %60 yağlı. Türk bakkalından aldıklarım bu kadardı. Sonra DM'e uğradım arkadaşlar. DM'de de şu yulaf kurabiyelerinden aldım. Bir paket un aldım. Ve şöyle yüz için yağ aldım. Havuç yağısı. Yağı. Evet.
Şöyle göstereyim size. Bunlar yüzü hatta hafiften renk veriyormuş. Şöyle yüzüm bayağı bir kötü olduğu için tekrar bunu aldım. Eskiden kullanıyordum. Uzun zamandır da kullanmayınca tekrar aldım. Daha sonra Action'a uğradım arkadaşlar. Ben Instagram'da bir YouTube influencer'da görmüştüm. Şöyle şu nougatlardan almış. Ben iki çeşit aldım. Bir tanesi şöyle çikolatasız, bir tanesi de çikolatalı. İçine dizmişti. Nougat işte. Sonra bir sırası hurma. Çok güzel görünüyor. Sonra beyaz yani şeffaf paketleme yapıyordu. Çok hoş duruyordu. Ben de bayram için düşündüm böyle bir şey yapmaya. Onun için 5 adet aldım. Şimdi cami hocalarımıza böyle bir paketleme yapmayı düşünüyorum. Çocukların Ramazan takvimi için şöyle çupa çups aldım. Ve baklavacıya uğradım. Hemen fıstıklı baklava aldım. Yani bilmiyorum, çok güzel görünüyor. İnşallah tadı da güzeldir. Evet arkadaşlar, alışverişlerimiz bu kadardı. Ben bunları yerleştireyim. Burada da bulaşık makinesinin boşalması bekliyor sabahtan beri. Bulaşık makinesini boşaltayım sonra. Arkadaşlar, biraz önceki gördüğüm sütü ben tencereme aldım ve şöyle kaynattım gördüğünüz gibi. 95 dereceye getireceğim. Sonra da altını kapatacağım inşallah. Yaklaşık 45 dakika 50 dakika sonra 50 dereceye gelecektir bunun derecesi. 2-3 yemek kaşığı kendi yaptığım ev yoğurdumdan ekleyeceğim içine. Karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra da şöyle kaselerime ilave edeceğim. 5-6 saat kapalı fırında bekleteceğim. Kapağını da kapatmayacağım. Akşam sonra, yani akşam olunca da Yoğurdumu inşallah buzdolabına kaldıracağım. Kaseler büyük olmadığı için 5-6 saat yetecektir. Aynen, şimdi 97 dereceye geldi. Bu yeter. Dediğim gibi şimdi altını kapatayım ve 50 dereceye inmesini bekleyeyim. Arkadaşlar, yoğurdum bir yandan ılınırken ben de sizlerle çok sevdiğimiz bir sahur tarifini paylaşmak istiyorum. Bunun için gereken malzemeler şöyle bir adet elma kullanacağız. Yaklaşık 300-400 gram, yani bir büyük su bardağı, bir kupa kadar yoğurt kullanacağız. Süt kullanacağız, onu buzdolabından çıkaracağım birazdan. Şöyle hurma kullanacağız. Ben bunları ince ince keseceğim. 4-5 kaşık kadar yulaf, biraz agav şurubu veyahut da bal kullanabilirsiniz, pekmez kullanabilirsiniz. Biraz tarçın ekleyeceğim arkadaşlar. Chia tohumu ve keten tohumu ekleyeceğim inşallah. Hepsini karıştıracağım. Böyle bu akşamdan yapılıyor genellikle. Sabaha kadar da böyle puding kıvam, koyu bir kıvam alıyor. Çok güzel oluyor. Hem çok tok, tok tutuyor. Onun için de yapmaya karar verdim. Şimdi vaktim de varken yoğurdu unutmamak için, yani sütü unutmamak için. Sütüm dediğim gibi ılınıyor. Aynen, o zaman biz hemen bu ismi hatta Bircher Müsli. Aynen. Yani o zaman yapılımına geçelim. Arkadaşlar, kıvamının böyle sıvı olduğuna bakmayın. Dediğim gibi keten tohumu, yulaf ve chia tohumu hep bu sıvıyı çekecek. Yani onun için hiç endişe etmeyin. Biraz sulu olsun. Evet, büyük kase hiç gerek kalmadı. Şöyle iki kase, birisi eşime, biri bana. Buzdolabına kaldırıyorum bunları arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoğurdum 50 dereceye indi. Ben şimdi yoğurdumdan şöyle kendi yaptığım yoğurdumdan 2, 3 yemek kaşığı alacağım arkadaşlar. Ve 2 kepçe sütümle önceden bir karıştıracağım. Şöyle. Şöyle ki tencereye koyduğumda daha kolay karıştırılsın. Şimdi kaselerimi, cam kavanozlarımı yani hazırladım. Cam kavanozlarımın içine sütümü koyuyorum arkadaşlar. Ben bununla koyuyorum kenarları kirlenmesin diye, kenarlarına akmasın diye. Ama onun yerine tencere, ay, ocağa döküyorum. <laughs> Tercih meselesi. Şöyle. Bu şekilde yoğurtlarımı kavanozlarıma aldım. Şimdi bunları dediğim gibi sıcak olmayan, yani normal kapalı fırınımıza koyuyoruz ve 5-6 saat kadar bekletiyoruz. Ondan sonra da buzdolabına kaldıracağım. Arkadaşlar, iftara da menümüzü göstermek istedim size. Yumurtalarımız vardı daha. Onları beyaz peynirli pişireceğim. Ve dünden şöyle havuç çorbam var. Şöyle. Çok güzel oldu. Biz çorba yeriz. Çocuklar dün yedikleri için büyük ihtimalle yemezler. Ve şu an tost makinesini ısıtıyorum. Tost ekmeği ısıtacağım. Bugün aldım. Bizim iftar menümüz bu şekilde. Soframızda böyle, dediğim gibi hafif kahvaltılık hazırladım. Yani o zaman bize afiyet olsun. Size de hayırlı iftarlar.
Ekmeğin içine ne koydun? Hı? Ne var ekmeğin içinde? Yumurta ve salatalık mı var?
Evet.
Sen ne koydun Yunus?
Salata
Oo. Bekle, ben onu farklı kapatacağım. Bekle, böyle düşer hep. Hep böyle düşer Yunus. Bak. Bunu böyle buraya koy. So. Buralarına bak. Buraya da kapat. Buraya kapat. Ha, şimdi böyle çevir. Düşmesin içinden, tamam mı? Hı, şimdi bir tane elinde alttan tut. Bir tane elini üstten tut. Afiyet olsun. Arkadaşlar, biz şimdi çocuklarla bol bol oynadık. Şimdi hatta saat 5.30. Ufak bir yürüyüş de yaptık. Ben de şimdi fırına patates ve brokoli grateni koydum. Kaşarını daha eklemedim. Patates ve brokolilerin önce fırında yumuşamasını bekleyeceğim. Ondan sonra son 10 dakikaya kala kaşarını eklerim inşallah. Şimdi bu olsun. Mutfağımı toplayıp çıkmıştım. Salata yapmıştım. Onun bulaşığını kaldırıyorum. Fırın tepsilerim orada. Yani size dün göstermiştim yoğurtlarımı. Şöyle buzdolabına kaldırdım. Şöyle sizinle bir tanesine bakalım bir. Ben de bakmadım. <clears throat> Ama gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle tek elle zor olacak herhalde. <laughs> Tamam, şimdi açtım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Şimdi kapağını kapatayım. Akşam iftara inşallah bundan da yeriz. Yani bu tarifle mutlaka yoğurdunuzu yapın. Sünme olmuyor. Üzerinde su olmuyor gördüğünüz gibi. Ben bunu kapalı fırında gördüğünüz gibi kapaksız bir şekilde 4-5 saat kadar bekledim. Benim ama kavanozlarım küçük. Yani bunlar 370 milimlik diye hatırlıyorum. Yani yarım litrelik bile değil. Ve yani 4 saatte fırından çıkarmıştım ve buzdolabına kaldırmıştım. Evet. Yani bu yöntemle kolay kolay ve sünmeyen, susuz, yani üzerinde su bağlamayan yoğurt yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bunu da kaldırayım. Bu videoyu da sonlandırayım. Çünkü bu bayağı uzun oldu şimdi. Dünkü video bayağı bir uzundu.
Şöyle inşallah afiyetle yemek nasip olur. O zaman hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.